Denetimli serbestlik bir kimse açık cezaevine alındıysa ve bu açık cezaevine alındıktan sonra koşullu salıverilmesine bir yıl ve daha az bir süre kalmışsa ve bu kimse denetimli serbestliğe ayrılmayı talep etmişse infaz hakiminin kararıyla bu kişinin dışarıya çıkması ve denetimli olarak cezasını çektirilmesi durumunda denetimli serbestlik söz konusu olmaktadır. Bir kimse cezaevinde kaldığı süre boyunca kendini asosyal hale getirmiş olabilir. Bu kişinin dışarı ile uyumunun sağlanabilmesi için denetimli serbestlik dediğimiz bir müessese söz konusu olmaktadır. İşte bu müessese kişinin talebi halinde infaz hakimi bir karar verir ve bu karar üzerine kişi dışarıda bu kalan cezasını denetimli olarak geçirir. Şimdi burada öncelikle 3 Mart 2020 tarihinden önceki denetimli serbestlik ve 3 Mart 2020 tarihinden sonraki denetimli serbestlik söz konusu olmaktadır. Az önce videonun başında belirttiğim o ibareler, yani o bir yıllık süre bu 30 Mart 2020'den sonra suç tarihi itibariyle 30 Mart 2020'den sonra işlenen suçlar için söz konusu olmaktadır. Dolayısıyla 30 Mart 2020'den önce işlenen suçlarda bu denetimli serbestlik süresi 3 yıl olarak uygulanacaktır. Şimdi bunu bir örnek verecek olursak, şimdi burada infaz savcısı, diyelim ki bir kimse hapise alındı, cezaevine alındı. Burada infaz savcısı bir müddetname düzenler. Bu müddetnamenin üzerine cezaevi idaresi, idare ve gözlem kurulu raporunu düzenler ve bu rapor ondan sonra infaz hakimliğine gider. İnfaz hakimliği de burada denetimli serbestliğin koşullarını vesaire oluşuna bakacak. Kişinin talebi de varsa bu kişiyi denetimli olarak dışarıya çıkmasına imkan sağlayacak. Temel olarak prosedür bu şekilde. Ama burada şimdi 30 Mart 2020'den önce işlenen suçlarda burada 3 yıllık bir denetim söz konusu olmaktadır. Ama bu tarihten sonra işlenen suçlarda ise bu denetim süresi 1 yıl olarak uygulanmaktadır. Örnek verecek olursak diyelim ki sizin 2 yıllık bir suçunuz işlendi. Bu ne zaman olsun? İşte Nisan 15 tarihinde veya Nisan 16 Nisan'da diyelim ki bu suçu işlediniz. Bu suçu işlediğinizde 2 yıllık bir ceza söz konusu olduysa burada bunun 1/2'si zaten koşullu salıvermeden düşürülüyor. Kalıyor 1 yıl. Bu 1 yılda siz denetimli olarak dışarıda geçiriyorsunuz. Dolayısıyla geçici maddenin birinci hükmü uyarınca burada siz sadece 3 gün içeride kalıyorsunuz ve cezanız bu şekilde denetimli serbestliğe dönüştürülmüş oluyor ve siz dışarıya geçebiliyorsunuz. Yani hiç hapisten yatmama durumunuz söz konusu oluyor. Bir kapıdan girip diğer kapıdan çıkma durumunuz gündeme geliyor. Bu açık ve net bir şekilde böyledir. Uygulamada da böyledir. Sadece teoriyle kalan bir şey değildir. Şimdi bunu belirttikten sonra 30 Mart 2020'den önce işlenen belli bazı suçlarda bu denetimli serbestlik süresi 3 yıl değil de 1 yıl olarak uygulanıyor. Şimdi bunları böyle bir sıralayacak olursak burada neler var? Burada kasten öldürme suçları var. 81, 82 ve 83.
Bunun dışında kasten yaralamanın belli bazı durumları söz konusu oluyor. Bunun dışında işkence, eziyet suçları söz konusu oluyor. 94, 95 ve 96. maddeler. Yine bunun gibi özel hayatın gizliliğini ihlal suçları. Burada 32 ile 132 ile 138. 8. madde arasındaki bu maddelerin tamamı. Yine cinsel dokunulmazlığa karşı suçlar 101, 102, 103, pardon 102, 103, 104 ve 105. maddeler. Yine bunun gibi devletin güvenliğine, anayasal düzene, milli savunmaya ve devletin sınırlarına karşı, devletin sırlarına karşı suçlar ve de terörle mücadele kanunu kapsamında işlenen suçlarda bu oran 1 yıl olarak uygulanmakta. Yani burada artık 3 yıllık bir oran söz konusu değil. Yani 3 yıllık bir denetim söz konusu değil. Sadece 1 yıl boyunca denetimli serbestlikten yararlanma durumu söz konusu olacak. Ama bu söyleyeceğim şu anda çok önemli. Özellikle şunu bir vurgulamak, bir belirtmek gerekir. Burada 1.07.2016 tarihinden önce işlenen suçlarda ve belli bazı suçlarda bu oran 1/2 artı 2 yıl denetimli serbestlik olarak uygulanıyor. Bunda gerçekten çok önemli. Çünkü az önce saydıklarım 3 yıllık denetimden normalde yararlanamıyor. 1 yıllık denetimden yararlanıyor. Ama bu söylediğim lehe kanunun geçmişe yürümesi ilkesi kapsamında söz konusu olduğundan, yani o ilke burada söz konusu olduğundan bu bahsedeceğim suçlarda eğer ki 2016 Temmuz'un 1 Temmuz 2016'dan önce işlenmişse bu suçlar, bu durumda 1/2'lik koşullu salıverme oranı ve 2 yıllık denetimli serbestlik söz konusu olacak. Bunlara da şöyle sıralayabiliriz. 83. madde, 87'nin 1D fıkrası ve 94, 95 ve 96, yani işkence ve eziyet suçları ve MİT kanunu kapsamındaki suçlar eğer ki 01.07.2016 tarihinden önce işlenmiş ise bu durumda burada 1/2'lik koşullu salıverme oranı ve 2 yıllıkta denetimli serbestlik oranı söz konusu olacaktır. Bu gayet önemli. Tüm bunların dışında bir de denetimli serbestlikle ilgili en çok gündemde tutulan sorular var. Bu soruları, daha doğrusu sürekli sorulan sorular var. Bu soruları da bir ele alacak olursak burada öncelikle diyelim ki bir kimse 2 tane suçu var. Bunlardan bir tanesi 1 yıl, bir tanesi de 3 yıl denetimli serbestlik süresi öngörülmüş bu suçlar için. Burada acaba nasıl bir uygulamaya gidilecek? Yani burada her bir suçun ayrı ayrı denetimli serbestlik mi öngörülecek veya 3 yıl mı esas alınacak yoksa 1 yıl mı esas alınacak diye bakacak olursak burada birden fazla suç var. Bir tanesi diyelim ki kasten adam öldürme, 3 yıllık bir denetim değil de 1 yıllık bir denetim süresi öngörülmüş. Diğeri de kasten yaralama diyelim ki basit hali. Şimdi basit halinden dolayı da 3 yıllık bir denetim öngörülmüş. Tabi 30 Mart 2020'den önce işlenmiş bu suçlar. Şimdi burada acaba hangisine esas alacağız? Burada biz 1 yıllık denetimi öngören bu kasten adam öldürme suçuna esas alacağız. Ve buna göre kasten adam öldürme suçu 1 yıllık denetimi öngördüğü için biz 1 yıllık denetimi tümü için uygulayacağız. Yani 2-3 tane suç da olsa bunlarda en az denetimi öngöreni biz tamamı için ve bir seferliğe mahsus olmak üzere uygularız.
Şimdi bunun dışında adli para cezalarında acaba denetimli serbestlik söz konusu oluyor mu diye baktığımızda hayır, burada böyle bir durum söz konusu değil. Adli para cezalarında koşullu salıverme uygulanmadığı gibi denetimli serbestliğin uygulanması da söz konusu olmamakta. Bunun dışında tekerrür varsa acaba tekerrürde nasıl bir uygulamaya gidiliyor diye bakacak olursak, tekerrür varsa eğer ki bir kimse için, yani bir suçu işledi, birinci suçu kesinleşti. Bu kesinleşmenin üzerine ikinci suçu işledi ve bu ikinci suç tekerrür kapsamına girdiyse bu kimse için bir şey söz konusu olmamakta. Yani denetimli serbestlik açısından bir hak mahrumiyeti vesaire söz konusu olmamakta. Bu kişi yine 3 yıl boyunca 3 yıllık bir denetimli serbestlikten yararlanabilmektedir. Ancak şöyle bir durum var ki birinci suçu işledi, kesinleşti. İkinci suçu işledi tekerrür kapsamında. Bunun dışında üçüncü bir suçu daha işledi. Yani birinci suçu kesinleşmesinden itibaren tekerrür kapsamında olacak şekilde iki tane suç daha işlediyse bu durumda bu suçtan dolayı artık bu kimse denetimli serbestlikten yararlanamayacaktır. Bunu da açık ve net bir şekilde ortaya koymak lazım. Dolayısıyla tekerrürün tekerrür etmesi durumunda denetimli serbestlik söz konusu olmayacaktır. Bunu belirttikten sonra diyelim ki bir kimse için koşullu salıverme uygulandı ve bu koşullu salıvermenin ihlali gündeme geldi. Yani diyelim ki iki sefer imza atmadı. İki kez üst üste imza atmaya gitmedi. Ne oldu? Denetimli serbestliği yandı. Peki yanınca ne olacak? Bu durumda da bir yıllık bir denetimli serbestlik varsa ve bunun diyelim ki 3. ayında bu ihlali gerçekleştirdiyse veya seminer ihlalini gerçekleştirdiyse bu durumda bu 3 aylık kısım mahsup edilir. Kalan 7 ay için kişi tekrar cezaevine alınacaktır. Yine bunun dışında bir kimse diyelim ki denetimli serbestliğe ayrıldı. Bu ayrılmanın üzerinden normalde 5 gün içinde hemen denetimli serbestlik bürosuna müracaat etmesi gerekir. Eğer ki bunu yapmazsa bu durumda yine infazının, daha doğrusu denetimli serbestlik süresinin yanması durumu söz konusu oluyor. Tabi bu 2021'in herhalde 5. ayına kadardı. O sürece kadar artık 25 gün olarak uygulanmakta. Ama ondan sonraki tarihte tabii ne olacağını bilmiyoruz ama önceki uygulamayla 5 gündü normalde. 5 gün içinde bir kimse hemen gidip denetimli serbestlik bürosuna müracaat etmelidir. Denetimli serbestlikle ilgili de genel olarak ana hatlarını ortaya koymaya çalıştık. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.